Evet Duygu Hanım. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Oldu.
Ne olacaksın?
Doktor olacağım ben. Doktor da hemşire.
Doktor ve hemşire olacaksın. Tamam mı?
Evet. Tamam.
Bunları olmak için ne yapman gerektiklerini bilgin var mı?
Ha?
Bunları olmak için diyorum, ne yapman gerektiklerini biliyor musun?
Evet, yemek yemek lazım.
Yemek yemek lazım, okumak lazım, okula gitmek lazım.
Evet. Evet, öyledir. Baba, küçükten okula gidebilir miyiz?
Hmm, hmm. Evet, gelecek sene sen okula gideceksin. Sen şu anda dört yaşındasın. beş yaşına geldiğin zaman okula gideceksin sen.
Baba, ben doktor olduğum zaman ne yapacağım biliyor musun?
Hı. Ne yapacaksın kızım?
İlaç vereceğim.
Tamam. Başka ne vereceksin?
Biraz, biraz dondurmada çikolata.
Hmm. Tamam. Yiğit kardeşine de sahip çıkacak mısın?
Evet.
İlaç verdi mi doktor kalp ağrısına? Söndürsün söyle yavrum o kankaları. Gına geldi mi benden için şişti mi? Dindirsin şimdi yavrum yalakaları.